Merhaba, iyi günler. iki Haziran iki bin yirmi beş. Çin, Hindistan, Japonya, Rusya, Asya ülkeleri dünyanın geleceğinde mühür ülkeler. Bu ülkelerin mührüyle dünya şekillenecek. Yeni dünya düzeni bir avuç elit, bir avuç seçkinci, bir avuç senatörün ellerinden kaydı. Uzun yıllar özellikle Amerikan dolarını icat ettikten sonra bankalar arasında geçerli olan para birimi bütün dünyaya yayıldı. Dünya doların önderliğinde, liderliğinde şekil aldı. Ona göre NATO, ona göre sivil kuruluşlar, Birleşmiş Milletler ve kültürle ilgili kuruluşlar, finans, ekonomi, bankacılık, sigortacılık, tröstler, karteller, holdingler, onunla ilgili kuruluşlarla. Şimdi B R I C ülkeleri dünya gündemine geldi. Kendi para birimleri geçerli olacak. Dünyanın geleceğine Asya yön verecek. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti yöneticileri, milletvekilleri, bakanlar, Cumhurbaşkanlığı, valiler, belediyeler, bütün kamu kuruluşları geleceğe hazırlıklı olmamız gerekiyor. Yapma gündemlerle, çakma gündemlerle, kökü dışarıdaki gündemlerle oyalanacak, vakit geçirecek yerde değiliz. Çok acil çözüm bekleyen konularımız var. Türkiye hem içeride hem de yurt dışında asıl kendi gündemine dönmelidir. Uzun yıllardır değerli arkadaşların başkanlığında, yöneticiliğinde çakma gündemler, gündemlerle buraya geldik. Artık dövizin geldiği nokta belli. Gram altının, çeyrek altının, Cumhuriyet altınının, bilezikin, yirmi iki ayarın, her şeyin geldiği nokta belli. Petrol fiyatları, mazottur, benzindir, gaz yağıdır belli. Bel-, kiralar zaten belli. Emekli maaşları, asgari ücret, araba fiyatları, arsalar, daireler, evler, Tripleksler, dubleksler, her şeyler, tek katlı evler, gökdelen fiyatları belli. Otelde bir gece kalmak o da belli. Biz bundan sonraki süreçte artık kendi gündemimize çözümler üretmek durumundayız. Yoksa ne olur? Bu da bir düşünce ve güzel bir düşünce. Yoksa ne olur? Susuzluktan kavruluruz. Biz sağcı, solcu, inançlı, inansız, laik, tarikat, şudur, budur, milliyetçi, karşı devrimci, devrimci. Onunla uğraşırken bir bakarız ki kaç tane gölümüz kurudu geçen sene? üç yüz kusur tane gölümüz kurudu. Çözüm, sularımız akıyor, bazıları bakıyor. Bazılarının bakma dönemi giderek kapanıyor. Bunlar dünyanın en ciddi konuları. Biz bunlara yoğunlaşmazsak bunlar çıkar, gündeme gelir. Bir şey yok demekle yok olmuyor, git demekle hiçbir şey gitmiyor. Boşanmışsın, kendi kafana göre haklı nedenlerden ama ortada çocuklar var. Demek ki sen ne kadar boşanırsan, başka evlilikler yaparsan yap, ortada evlatların var, geleceğin orada duruyor. O zaman dilin tatlı, yüzün güleç olacak. O eski atmasyon dönemini kapatacaksın. Alçak gönüllü, mütevazi, uzlaşmacı, daha geniş düşünen bir insan olacaksın ki evlatlarına iyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir lider, önder olasın. Sıcaklıklar aldı başını gidiyor. Çözüm üretmek için insanlar her geçen gün geç kalıyor. Yağmur suları, özellikle yağmur suları kanunu çıkmalı, çıkarılmalı. Belediyeler, kaymakamlıklar, valilikler, devlet bütün bu yağmur sularını oluklarla belirli depolara, belirli noktalara, yeraltı depoları, yerüstü depolara toplamalı. Bu şehirlerdeki asfaltı döktük. Yeşilyurt'tan başlayan yağmur suyu Körfez'e kadar gidiyor. Önceki yıllarda Arnavut kaldırımı taşların arasından ağaçların köklerine gidiyordu. Şimdi ağaç yok şehirde. Neye yaptık biz bu ağaçları? İzmir ağaçlarıyla meşhur bir e, şehrimizdi. İzmir'in kavakları, türkümüz var. Nereye gitti türkümüz? Nereye gitti türkümüz? Gemiler. Gemi neyle yapılıyor? Gemi karinası çitlenbikle, dutla, değerli çamla, yani kestaneyle. Nereye gitti bizim ağaçlarımız?
At arabası. Dingili neyle yapılıyor? Kağnı, tekerleği neyle yapılıyor? Günümüzde arabalarda, her yerde, evlerde ahşap kullanılıyor. Ormanları yakarsak, su kaynaklarını kurutursak ne içeceğiz? Şehirler, göçler, tehlikeler, maliyetler, hepsi bunlar birbirini besleyen, birbirini tetikleyen konular. Artık bize takdim edilen gündemleri değil, biz kendi öz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin öz gündemine dönmek durumundayız. Yani devlet ajansları, devlet kuruluşları, devlet televizyonları, özel sektör televizyonları biraz bizim hayati konularımızı konuşmaya başlarlarsa taş yerine oturmuş demektir. Ne diyor İncil'de? Ustaların beğenmediği taş köşe taşı oldu. Çevreyle ilgili dergiler çıkardım, gazeteler çıkardım. Uzun yıllar hep cebimden verdim matbaa masraflarını. Takdir kocaman sıfır. Ama geldik obruklara. Ne demek obruk? Konya'yı, Konya Ovası'nı yutuyor. Menderes obruğu, Cumaovası obruğu. Cumaovası'nın tarihinde obruk mu vardı? Bizim obruğumuz mu vardı? Şimdi bizim obruğumuz var. Bu bir tane. Yarın bir gün iki tane, üç tane. Sen yeraltı suları çekince, basınca evlere, depolara, havuzlara sorun çözüldü mü zannediyorsun? İşte obruk olarak geliyor. Deprem olarak geliyor. Yer altını kurcalarsan altın madenleri olarak, gümüş madenleri olarak sınırsız, sorumsuz her yeri delik deşik edersen ondan sonra ne oluyor? Doğa sana bunu yavaşça, yumuşak, tatlı dille, kendi diliyle hatırlatıyor. Şık. Çok geç olmadan. Dünya Meteoroloji Örgütü W M O küresel iklim tahminlerine göre önümüzdeki beş yıl boyunca sıcaklığın rekor seviyelerde veya bu seviyelere yakın düzeylerde seyretmesinin beklendiğini bildirdi. Sputnik Türkiye. Evet. Yani biz tehlike geliyorum diyor. Çözüm var diyor. Yarın bir gün tehlike büyür, çözüm oranı küçülür. Şimdi çözüm ihtimalleri, çözüm olasılıkları, çözüm yatırımları, çözüm şekilleri, çözüm biçimleri, çözümle ilgili düşünceler elimizde hazır varken biz de bunun kıymetini bilelim ve asıl gündemimize yoğunlaşalım. Çöp bilgilere gerek yok. Çöp insanları da lütfen hayatınızdan çıkarın. Çöp bilgileri de hayatınızdan çıkarın. Ülkemizin geleceği için hakiki öz bizimle ilgili konulara sarılalım ve çözümler üretelim.
Bu çevre duyarlılığı, bu çevre felaketi artık ulusumuzun, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin asıl birinci dereceden görevi olmalıdır. Gündemi olmalıdır. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun.